Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Fahriye Evcen'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz birbirinden güzel tatil fotoğraflarını kendi Instagram hesabından paylaştı. Bildiğiniz üzere Fahriye Evcen hamile ve ikinci bebeğini bekliyor. Herkes çiftimizin ayrıldığını söylüyordu. Fakat açıklama yaptılar ve aşklarına kaldıkları yerden devam ediyorlar.